Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel And Flesh ikide e, farklı bir konseptle beraberiz. Sizlerin işine yarayacak bir konseptle beraberiz. E, altı gündür video atmıyoruz. Hemen e, bir video şeyi lazımdı. Video e, konusu lazımdı hocam bize. Bunu bulduğum iyi oldu. E, şimdi kalenin arkalarında gizli giriş var. E, ancak baştan şunu söyleyeyim. Ee, bunu da bana bir arkadaş söyledi. Ee, yorumlara bir arkadaşımız yazmıştı. Abi kimi kalelerde falan girişler, e, arkadan girişler oluyor gibisinden bir şey yazdı. Ben şimdi şey deneyeceğim hocam. Yani arkadan tamam tek başıma girebilirim. Ama e, arkama bizim elemanları toplayıp da girebileceğim mi? O önemli benim için. Şimdi kalenin arkasındaki girişi göstereceğim. Şöyle savaşa geçelim. Evet hocam, şöyle sağdan sağdan gidelim. Bu ağaç uzaktan biraz gerçekçi duruyordu ama yakına girince e, Pepe'deki ağaçlara benziyor aynı. Yani biraz benziyor hocam. Şu mesela biraz andırıyor. Grafikleri de bayağı düşürdüm ve şu anda o arka taraftaki girişe doğru geldim. Ee, şöyle yapalım hocam, olmazsa ikiye, yani şu, bir dakika. Ee, şimdi tek başıma bir girmeyi deneyeyim. Ardından e, arkama iki üç tane eleman alıp girmeye çalışacağım. Hani yalnızca ben değil de bizim elemanlar da girebilecek mi? Hani onu bir şey yapalım hocam. Onu bir ayarlayalım. Mesela şuraya geldiğimizde şu şekilde, aynen şöyle rahat bir şekilde şu anda gördüğünüz gibi kaleye girebildik. Dediğim gibi bunu da bir arkadaşımız söylemişti. Ee, büyük ihtimalle bizi takipteyse, aboneyse yani bu videoya girecektir. Ee, o katışları var şu anda. Neyse. Tek başıma girebildim. Şimdi biraz da e, arkama asker alıp girmeye çalışacağım. Bakalım hocam işe yarayacak mı? Ee, bu sayede yani şu kapıyı kırmak için şeyden kurtuluruz. Tokmak almaktan falan kurtuluruz. Ee, iyi olabilir hocam. Hem arkadan girmek biraz daha sağlam olur gibi. Ee, şöyle şimdi savaştan çekileceğim. Arkama üç tane, üç beş tane eleman alıp tekrardan kaleye gireceğiz hocam. Evet hocam, şimdi bu da bu kadar e, elemanı topladık. Ama bunları şimdi oraya nasıl sürükleyeceğiz? O da var.
Bunun yolu şu hocam. Ee, şuradan şu butonu seçiyoruz hocam. Şuradaki. Buradan da bu fark etmez. Ee, bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan da şunu hocam. Yani sizin e, önünüzde duruyor elemanlar. Yani etrafınızda oluyor. Şöyle ben mesela şu tarafa gittiğimde gelmenizi bekliyordum. Niye gelmediniz hocam? Evet, oyun artık beni yanıltıyor. Ama sorun değil, sorun değil hocam. Ben şöyle önden gideyim. Bunlar da arkamdan gelsin. O bitiş noktasına geldiğimizde ee, bakalım hani bunlar tırmanabilecek mi hocam oraya? Çünkü biraz zor gibi. Ben de merakla bekliyorum. Şöyle ben gideyim, onları da e, yavaş yavaş çağırırım. Şu şekilde. Evet hocam, şu anda sağdan sağdan yavaş yavaş e, kalenin sağ tarafından e, gitmek istediğimiz yere doğru gidiyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim hocam. Yani e, gitmeniz gereken yere önce siz, sonra da onlar, hani dediğim gibi şu butona basarak yanınıza geliyorlar hocam. Şu butona bastığımızda şöyle, şu an gördüğünüz gibi şöyle e, hafif şey yapayım. Ha, şu anda geliyorlar hocam gördüğünüz gibi. Tekrardan bastığımda aynı şekilde. Yani e, olay bu. Bu taktiği şöyle tavsiye ederim hocam. Oldu da mesela e, tüm elemanlarla tüm okçuları aldınız. Okçular zaten kalenin köşelerinde olur. E, yayalar da içeride olur. Yayaları öldürebilmek için kapıyı kırmanız gerekir. E, örneğin elli okçu vardı, on tane de yaya kaldı. Kapıyı kıramadınız ama tüm okçuları devirdiniz. Yani burada yapmanız gereken, kalenin arka tarafında giriş varsa o tarafa bir göz atarsınız. Ondan sonra da hocam on adım gel. Gel yine on adımı devreye sokacağım, gel. Vallahi çalışmıyor bazen. Şu arkadakiler ne yapıyor? Hocam ben bunları buradan çıkarabilir miyim acaba? De haydi hocam gelin. Bir dakika lan, bir dakika. Toplan. Hocam gözünü seveyim gelin ya. Ha, şu anda geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Bir tanesini bile çıkarabilirsem. Aha geliyorlar hocam. Come on.
Oğlum harbi geliyorlar lan. Vallahi geliyorlar ha. Vallahi başardık lan. Bir dakika lan, bir dakika daha başaramadık. Gel şuradan da çık da. Kaleye tam girmemiz lazım. Yani bizim işimizde her zaman sona kadar gelip her zaman bir aksilik çıkar. Umarım bu defa bir şey olmaz. Toplan, içeri gel. Hocam bir taneniz içeri girin. Bana yeter. İçeri gir hocam. Şu anda basıyorum butonu. on adım ileri yapalım. on adım ileri. on adım ileri. Yapma yapma yapma. Nereye gidiyorsun lan? Dur hocam dur. Oğlum ben öleceğim şimdi. Atlama butonu falan da yok. Ya şu oyunda atlama butonunun olmaması var ya. Çok saçma bir şey ya. Videonun başında hani şu kalenin ucuna geldiğimizde ben söyledim hocam. Bizim işimiz her zaman sona kadar yapma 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 yapma. Sona kadar gelip bir aksilik çıkar. Şuraya bir inebilsem. Ya videoda o kadar uzadı ki ya. Bir şey göstereceğiz. Elimize yüzümüze mi bulaştırdık? Belli değil. Şu anda ne desem bilemiyorum. Hocam lütfen gelin. Yani tek çare artık bu hocam. Şuradan ineceğim. Şu tarafa doğru bir gideyim. Şu arka taraf hocam. Buradan belki hani mesafe yakın diye olabilir. Son bir kez daha deneyeceğim. Geliyorlar mı lan? Ne oluyor lan? Vallahi gel, gel, gözünü seveyim gel. Ya bir kere beni yanıltın. Lütfen ya. Ya hocam bas bas deli oldum ben burada. Hocam gelin ya. Hocam lütfen. Hadi orada bir baga girin. Atlayın buradan. Şu anda şu anda orada büyük bir kalabalık oluştu. Hepsi girmeye çalışıyor. Bir tanesini içeri alabilirsek iş tamam gibi, bir tanesi ucunda kaldı hocam şu anda. Hocam lütfen gel. Yapma, bir dakika, yanlış yere bastık. Hocam lütfen. Evet, şu anda pozisyon falan deneyeceğiz anca. Şu an gir içeri. Vallahi girdim lan o. Vallahi girdi hocam. Harbiden vallahi yani Oğlum girmiş vallahi girmiş içeri lan. Bir dakika, birkaç tane daha. Abi dur lan dur, adam dışarı çıkacak. Heh. Evet hocam, tam ümit kesilmişken bunu da başardık. Ee, benim adıma güzel bir video oldu mu bilmiyorum. Şu an gece saat dört. Ee, psikolojimi tam çözemiyorum hocam ama hani sizin için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Askerleri içeriye sokmak biraz zor olsa da e, tek başınıza girip burada bir şeyler yapabilirsiniz. E, daha fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın hocam. Söylemeyi falan unutuyorum da. Neyse hadi görüşürüz.